Evet, arabayı vurduk. Araba gitti. Şimdi onu nasıl tamir edeceğinizi göstereceğim. İlk önce kırık bir arabamızın şeyini yapıştırıyoruz çekişle. Sonra o taraflarını da kaportaya vuruyoruz çekişle. Böyle olacak. Böyle böyle vuruyorsunuz. Evet, böyle vuruyorsunuz, gördüğünüz gibi vuruyorsunuz. Vuracaksınız böyle dak dak diye. Lan gittim bir milyona gittim araba aldım, onu da çocuklara verdim, kırmışlar. Bu nasıl arabalar? Gittim çocuğumun, çoluğumun çocuğumun rızkını arabaya verdim. Bu nasıl iş lan? Lan böyle arabanın ben daha taksidi bitmedi lan. Bu nasıl araba lan? Beni çıldırtmayın lan. Gittim o gittim bir milyona araba aldım. O da kazık çıktı. Zaten adamın markasında ara. Adamların yaptığı arabanın markası da Çokomo diye araba markası mı olur? Bu nasıl iş ya? Al lan, bütün sütümü döküyorum. Hayır abi, şunu gönder bakalım. Ah, iyi oldu vallahi, gidecek şimdi. Oh be. İçimin yağları eridi vallahi. Oh oh. Oh be, ne güzel oldu. Yeah.